Ben Kırşehir AHİ EVRAN Üniversitesi Rektörü Mustafa Karahocagil. Çok güzel bir haber duyduk. Çok güzel bir haber aldık. Dünya şampiyonu olmuşsun.
Evet Sayın Rektörüm, çok şükür günü altın madalyayla kapattım.
Elhamdülillah. Çok tebrik ederim. Buraya geldiğinizde böyle bir madalya alacağını söylemiştin ama böyle dünya şampiyonu olması çok tabii bizi de gururlandırdı, onurlandırdı. Üniversitemiz adına, ülkemiz adına, milletimiz adına. Çok tebrik ediyorum. Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Rektörüm. Müsait olursanız yanınıza geldiğimde de madalyamla gelmek isterim.
Vallahi çok büyük bir onur duyarım. Bizim öğrencilerimizin bu başarısı hem milletimiz adına, hem ülkemiz adına, hem üniversitemiz adına, adımızı oralarda duyurduğun için, bayrağımızı dalgalandırdığın için seni burada ağırlamaktan büyük bir onur duyarım.
Çok şükür, çok şükür. Çok teşekkür ediyorum rektörüm. Ellerinizden öpüyorum. Saygılar.
Ben seni özellikle tebrik ediyorum. Antrenörlerinizi tebrik ediyorum. Milli takımımızı tebrik ediyorum. Senin bu gayretlerinin, başarıların bundan sonra da devamını diliyorum. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Milletimiz adına çok teşekkür ederiz. Üniversitemiz adına çok teşekkür ederiz Merve.
İnşallah Sayın Rektörüm. Çok sağ olun. Çok
En kısa sürede görüşmek üzere. Seni bekliyorum olacağız.
Görüşmek üzere rektörüm. Ellerinizden öpüyorum. Saygılar.
Ben de gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar.